Hepinize merhaba arkadaşlar. Para Biyolojisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle satmayacağım bir halka arzı inceliyor olacağız arkadaşlar. Borlease Otomotiv. Yine Para Biyolojisi YouTube kanalımızda şu an M H R Gayrimenkul'ün incelemesi de mevcut arkadaşlar. Pazar akşamı da Dofer incelememiz sizlerle birlikte olacak. Yine bu halka arzlardan ve bunun gibi güzel içeriklerden anında faydalanmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bizim halka arz incelemelerimiz iki adımda oluyor. Öncelikle buradan halkaarz nokta com sitesinden sizinle birlikte finansal tablolarını inceliyoruz. Hemen onun ardından buradaki onaylı izahname ve fiyat tespit raporundan şirketin elindeki öz sermayesine ve taşınmazlarına bakıyoruz. Bunun ardından da Borlease Otomotiv kimdir, ne iş yapar web sitesine gidiyoruz. Altındaki şirketlere ve yönetim kuruluna bakıyoruz arkadaşlar. Eğer sadece halka arzlarda al sat yapacağım, vurkaç yapacağım diyorsanız kaba tabirle o zaman ikinci kısma bakmanıza gerek yok. Fakat ben bir yatırımcıyım diyorsanız mutlaka ikinci kısmı da dinlemenizi tavsiye ederim. Öncelikle halka arz tarihimiz on bir, on iki, on üç Ekim tarihinde ve halka arz fiyatımız yirmi beş nokta yirmi dokuz T L. Eşit dağıtım şeklinde olacak. Pay olarak kırk yedi milyonu İlk önce söylenmişti, ardından da ek pay olarak dört milyon yedi yüz bin lot daha eklendi. Buradaki lot sayısının toplamıyla halka arz fiyatımızı çarptığımızda da bir nokta üç milyar T L'lik bir halka arz olduğunu görüyoruz. Peki bu pahalı mı, ucuz mu? Buna da birazdan değineceğiz arkadaşlar. Çok güzel birkaç bilgiye değineceğim sizinle birlikte. Siz de bu halka arzı satmak istemeyeceksiniz açıkçası. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Aracı kurumumuz Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası, fakat sadece buradan mı başvuruyoruz diye düşünmeyin. Başvurabileceğimiz yerler burada yazıyor. Videoyu durdurarak buradan inceleyebilirsiniz. Örneğin burada alan yatırım mı yazıyor? Alan yatırım yokmuş. Türkiye Finans, Albaraka şeklinde kendi bankanız burada var mı yok mu görebilirsiniz. Çarpı ile işaretlenenlerden katılamıyorsunuz demek. Biz kodumuz B O R L S olacakmış ve pazarımız Yıldız Pazar olacakmış arkadaşlar. Bu Yıldız Pazar dediğimiz borsada halka arz büyüklüğüne göre, piyasa değeri büyüklüğüne göre üç tane pazarda inceleniyor hisseler. Bu da Yıldız Pazar'da en üst pazar olmuş oluyor. Halka arz şeklimiz yirmi sekiz nokta iki milyonu sermaye artırımı şeklindeymiş. Geri kalan kısmı ise Bor Holding tarafından ortak satışı yapılacakmış. Birazdan Bor Holding'e ve Bor Holding'in altındaki üç tane şirkete de bakıyor olacağız. Fonun kullanım yeri de açıkçası güzel. yüzde altmış beş yetmiş arası yeni taşıt alımıymış. Yani işini büyütmek için direkt olarak hiçbir arada dolaylı yatırım yok. Direkt olarak işine yatırım yapıyor. yüzde otuz otuz beş arası da işletme sermayesi ve mevcut kredi borçlarının geri ödenmesi şeklinde bildirilmiş. Bu toplu araba satın alımlarında bildiğiniz üzere kredili şekilde çok fazla arabalar satılmıştı. Tabii ki Borlease ne zaman aldı, ne kadar krediyle, yüzde kaçla aldı bunu bilmiyoruz. Fakat ticari kredi kısmında eğer filolara değişik bir ayrıcalık tanınmıyorsa ticari krediler kısmında faizlerin artışıyla birlikte bu noktada kredi borçlarında sıkıntılar yaşayabilir arkadaşlar. Onun için olabildiğince çabuk kredi borçlarını bu dönemde kapatması gerekir. Ticari kredisi olan işletmelerin genel olarak konuşuyorum. Tahsisat gruplarımız yüzde seksen beşi yurt içi bireysel ayrılmış. Bizim için de önemli olan nokta bu.
Peki ne kadar dağıtılabilir? Son halka arzlara yaklaşık dört milyon civarında insan katılıyordu. Bu da yaklaşık dokuz on lota tekabül ediyor. Fakat biz garanti alım istiyorsak da beş yüz T L yani yirmi lot civarında alım yapmamız fazla fazla yeterli olacaktır Borlease için. Burada finansal tablolara gelirken size hasılat ve kar oranını ve hasılat miktarını göstermek istiyorum. iki bin yirmi birde bir nokta iki milyarlık bir hasılat ve brüt kar arkadaşlar yüzde otuz civarında bir kar marjı bulunuyor. Yine iki bin yirmi ikide de hemen hemen aynı bir yüzde var. Fakat burada hasılatını bir nokta yedi milyar T L'ye çıkarmış. Tabii ki enflasyonu içerisine kattığımızda bunun iki milyarın üzerine çıkması da hasılat açısından olması gereken sayıydı. Fakat otomobil ve kiralama olayları birebir işlemediği için farklı dinamiklerde olabilir bu alanda. iki bin yirmi üçte ise şu ana kadar bir milyar civarında bir kar ve brüt kar olarak da dört yüz on sekiz nokta altı milyon T L'lik bir brüt kar açıklanmış. Burada altı diyor, Haziran'dan bahsediliyor sanırım. Eğer böyleyse de yaklaşık iki milyarlık bir hasılat ve bir milyara yakında brüt kar elde edebileceğini görüyoruz. Peki ben sizi buradan nereye götüreceğim arkadaşlar? Halka arz büyüklüğümüze götürmek istiyorum. Şimdi bu sayılar aklınızda kalsın. Özellikle son sene aklınızda kalsın. En sonda halka arz büyüklüğümüze bakacağız. Fiyat istikrarımız otuz gün boyunca planlanıyormuş. Satmama taahhüdü olarak bir yıl ihraççı, bir yılda ortaklar. Halka açıklığımız yüzde otuz, halka arz iskontomuz yüzde yirmi. Burada halka arz iskontosu kısmı bilirkişi tarafından hazırlanıyor arkadaşlar. Örneğin bu şirketin ederi bir milyardır diyor. Ondan sonra sekiz yüz milyonluk bir indirimle bize halka arz edilmiş oluyor. Bu halka arz iskontosu da onu göstermiş oluyor. Tabii ki burada fiyat tespit raporları sadece bir kişi tarafından yapılmıyor. Farklı farklı bağımsız kurumlardan ya da ismini tanıdığınız A bir Kapital gibi farklı farklı şirketlerden de fiyat tespit raporları hazırlanıyor. Şimdi halka arz büyüklüğümüz bir nokta üç milyar, halka açıklığımız yüzde otuzmuş. O zaman şirketin değeri buradan nasıl hesaplanmış ona bakalım. bir nokta üç milyar bölü sıfır virgül üç yaptığımızda dört nokta üç milyarlık bir piyasa değerinden hesaplanarak halka arz ediliyor. Şimdi buradan sizi nereye götüreceğim arkadaşlar? Bu sayı da kenarda dursun ve birazdan bu sayıyı beraber inceliyor olacağız. Bireysel eşit dağıtım olacakmış. T bir ve T iki kullanılamaz diyor. on birinde, on ikisinde ve on üçünde talep toplama olacağı için pazartesi günü sattığınız hisseyle çarşamba günü katılamıyorsunuz arkadaşlar. En yakın perşembe katılabiliyorsunuz. Onun için bu halka arzın en erkenden almak istiyorsanız ayın dokuzunda elinizdeki hisselerden satış yapmalısınız diyebilirim. Talepten bir gün önce ve iki gün önce sattığınız hisselerin parasıyla katılamazsınız demek T bir ve T iki. Burada şirket hakkında Bor Holding bünyesinde olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi üçte kurulmuş İstanbul'da ve buradan fiyat tespit raporuna gitmek istiyorum. Fiyat tespit raporunda neler varmış? Buradan sizinle mal varlıklarına bakalım şirketin. Finansal bilgiler kısmına gidiyorum. Burada finansal bilgiler yazıyor. Finansal bilgilerde toplam dönen varlıklarının sekiz yüz altmış üç milyon olduğunu görüyoruz.
Daha önemlisi toplam varlıklar arkadaşlar. üç milyar iki yüz seksen milyon toplam varlığı varmış. Bunların duran varlıklar dediği de iki milyar dört yüz on dört milyon civarındaymış. Kısa vadeli yükümlülüklerinin uzun vadeli yükümlülüklerden az olmasını isteriz ve uzun vadeli yükümlülükler uzunsa şirket daha rahat diyebiliriz. Çünkü eskiden borçlanmadır arkadaşlar onlar ve faizi de düşüktür. Fakat yakın vadeli ve kısa vadeli yükümlülükler hem yakın zamanda alınmış hem de yakın zamanda ödenmesi gereken faizler ve krediler olduğu için bizim için buranın daha az olması daha uygundur. Fakat halka arzdan gelecek gelirin bir nokta üç milyarın yüzde otuz civarında, yani üç yüz milyon civarında kısa vadeli yükümlülüklerden direkt olarak silineceğini düşünüyorum. Bu da şirketin elini yakın vadeli, kısa vadeli olarak rahatlatacaktır arkadaşlar. Toplam kaynaklar ise üç milyar iki yüz seksen milyon olduğunu görebiliyoruz. Para Biyolojisi katıl üyeliğimiz açıldı. Para Biyolojisi YouTube kanalına gidip buradan katıl deyip kanala abone olabiliyorsunuz. Her akşam canlı yayınlarımız oluyor ve size özel Telegram kanalı açıyoruz arkadaşlar. Oradan istediğiniz şekilde bizimle iletişime geçebiliyorsunuz. Akşam yaptığımız canlı yayınlarda istediğiniz soruları sorabiliyorsunuz. Kendi elinizdeki hisseleri de bize soruyorsunuz ve giriş çıkış yerlerini sizlere bildiriyoruz. Onun dışında pazar akşamları o haftanın en çok yükselebileceğini düşündüğümüz hisselerini sizlerle paylaşıyoruz. Teknik olarak güzel yerde ve temeli de sağlam köklü şirketler arkadaşlar bunlar. Kesinlikle aklınıza şey gelmesin. Bu hisseyi alın üç kat yapacak, on kat yapacak gibi bir şey bizden duyamazsınız arkadaşlar. Ve bunun yanında bir tane uzun vade sepetimiz bulunmakta. Bir tane de riskli, ismi çok duyulmamış şirketler sepetimiz geliyor. O yakında sizlerle birlikte olacak. Fakat çok çok daha önemlisi şu an kanalımızda üç tane eğitim seti çekiliyor arkadaşlar. Borsaya sıfırdan giriş, teknik analiz ve temel analiz şeklinde üç tane eğitim seti de iki hafta aralıklarla sizinle birlikte paylaşılmış olacak. Hepsine sadece yüz T L'ye Para Biyolojisi YouTube kanalımızdan erişiyor olacaksınız. Borsa alanında ilgiliyseniz mutlaka kendinize bu yatırımı yapmanızı tavsiye edebilirim. Hemen buradan gidelim Bor Holding'in web sitesine ve Bor Holding kimdir ve de Borlease Otomotiv'de kaç tane otomotiv vardır, neler yapıyorlar, ne kadar çalışan var, bunlara bakalım arkadaşlar. Tarihçemiz kısmına gittiğimizde iki bin on üç yılında Borlease Otomotiv ile birlikte kurulmuş Bor Holding, bunu görüyoruz ve onun ardından hedeflerinin global bir oyuncu olmak olduğunu görüyoruz. iki bin on sekiz yılında yüz yetmiş altı yıllık köklü geçmişe sahip Magdeburger Sigorta ve iki bin on dokuz yılında bünyesine kattığı dünyanın en popüler premium araç kiralama firması Sixt Rent-A-Car'ın da bünyesinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Zaten burada futbolu az çok takip edenler Sixt Rent-A-Car'ı da tanıyordur. Çünkü Galatasaray'ın göğüs sponsoru olmuştu. Şimdi dünkü halka arzımızda buradaki incelemede kötü bir çeşitlendirmeden bahsetmiştik ve kötü çeşitlendirmenin şirkete zarar vereceğinden bahsetmiştik. Fakat burada Tamamen araba üzerine bir doğru çeşitlendirme görüyoruz arkadaşlar. Bu da Bor Holding için çok çok pozitif bir durum. Nedir bu? Arabacılık, sigortacılık ve yazılım arkadaşlar. Bir de yazılım şirketi vardı. O da yazıyor mu burada? Tardigrad diye bir böcekten alıyor ismini. Biz Kimiz sayfasına geldiğimizde ise üç yüz otuz sekiz çalışan ve dört bin üç yüz adet araç filosuna sahip olduğunu söylüyor. Burada dört bin üç yüz adet araç diyor ya arkadaşlar. Bunları düz olarak düz mantık bir milyonla çarpsak yaklaşık dört milyar üç yüz milyon gibi bir para yapıyor. Bu da şirketin direkt olarak değerini bize göstermiş oluyor aslında. Tabii ki direkt böyle bir düşünceye kapılmak doğru değil. Hani arabalar daha ucuzları daha pahalıları da vardır. Ama yani söylemeye çalıştığım şu, ederinden fazlaya satılan bir şirket değil arkadaşlar. Hani P D D D oranı maksimum iki üçlerde falandır. Şu an hesaplamadım ama kesinlikle pahalıya satılan bir şirket değil. Tamamen fiyatında satılan bir şirket ve böyle büyüyen bir şirkete de ben açıkçası ortak olmak isterim. Yönetim kurulu iki kişiden oluşuyormuş. Özgür Cem Hancan ve Müge Çetin. Özgür Cem Hancan Marmara Üniversitesi Ekonomi Bölümünden mezun olmuş. Müge Çetin ise İstanbul Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisi olarak mezun olmuş arkadaşlar. Yine biraz daha aşağı indiğimizde Borlease olarak satın aldığımız her bir araç için bir fidan dikiyoruz şeklinde de güzel sosyal sorumluluk adına tatlı bir davranışta görüyoruz şirketten. Yine öğrencileri okutmak üzerine on sekiz şehirde yirmi iki okulda projeler gerçekleştirdiklerini ve hedeflerinin de ülkemizin seksen bir iline farklı projelerle ayrı ayrı dokunabilmek olduğunu söylüyorlar. Bunlar da açıkçası insan odaklı bir şirket olduğunu gösteriyor bize. Diğer üç şirketimize bakalım çok kısa. Magdeburg sigortacılık arkadaşlar, tamamen otosigorta, sağlık, mühendislik, konut işyeri ve nakliyat ve tekne üzerine. Yine buradaki ferdi kaza gibi olaylar da var. Yani siz eğer araç kiralama yapıyorsanız bir de sigortacılık şirketiniz varsa bunlar çok güzel birbiriyle çalışır durumdadır arkadaşlar. Hemen Sixt'e bakıyoruz. Sixt'te Borlease Otomotiv'in bir iştiraki olduğunu görüyoruz. Dünya çapında iki binden fazla noktada yüz beşten fazla ülkede bulunduklarını söylüyorlar. Her türden de araç hemen hemen bulunuyor arkadaşlar. Ve sonuncu olarak bunların tamamını birbirine bağlayacak olan çok akılcı şekilde bir de yazılım şirketi satın almışlar. Tamamen Türk şirketi arkadaşlar. Tardigrad diye ve burada günlük araç kiralama sistemleri, uzun dönem araç kiralama sistemleri ve araç teknik veri tabanı şeklinde GoData dedikleri yazılım ürünleri geliştiriyorlar. Yani araç kiralıyorsunuz, sigortasını yapıyorsunuz, bir de üzerine bunları bağlayacak yazılım alanında da bir şirkete sahipsiniz. Hani bunun ardından araba tarafında ne kalıyor diye düşünüyorum. Bir tamiratı kalır. Hani Borlease Otomotiv onun gibi bir şey de yaparsa mükemmel olur. Bir de petrol tarafı kalır. Artık onu da kampanyalarla mı halleder ya da Bir petrol ofisi gibi bir şey mi açar? Onu bilemiyorum fakat bunları da yaparsa otomotiv üzerine komplike bir holding olacağını görebiliyoruz Borlease Otomotiv'in. Yine kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz ve de Telegram kanalımızda sizin için bu şekilde halka arzlarla ilgili içerikler paylaşıyoruz. Halka arzların ne zaman tavan bozabileceğini ve de borsada veya dünyada ekonomi alanında önemli gelişmeler olursa sizlerle paylaşıyoruz. Güzel gördüğüm hisselerin de grafik analizlerini sizlerle paylaşıyorum. En azından halka arzlardan zarar etmeden çıkmak istiyorsanız mutlaka Telegram kanalımıza gelin arkadaşlar. Tavanda bekleyen lotları normalde ücretli olan Matrix verilerinden size derinlik analizi ve teorik eşleşmeleri çekip veriyorum arkadaşlar. Ve de bu sayılar sayesinde tavan bozmadan hisselerden çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Tüm bunlardan faydalanmak için Para Biyolojisi Telegram kanalımıza ücretsiz şekilde gelebilirsiniz. Kodumuz da şu şekilde t nokta m slash parabiyolojisi arkadaşlar. Hala gitmediyseniz M H R G Y O halka arzını izlemeyi unutmayın. Ve de yarın akşam gelecek olan Dofer halka arzının incelemesini de izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.